Binbaşı Mahmut Fırat, tören birlikleri görüş tebliğlerinize hayırdır Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel, hemşehrilerimizin bayramını kutlamak üzere tören aracımızdalar.
Bayramımız kutlu olsun.
İmam sarılınca ilk silahına, işaret oldu bu şehir halkına. Herkes birden koştu silah başına, Efeler diyarı Kahramanmaraş.
Bu destan sadece Maraş'ın değil, tüm milletimizin kaderini değiştiren, Kurtuluş Savaşı'nın meşalesini yakan da bir zaferdir. Kahraman ecdadımız namus bildiği vatan toprağını canı pahasına savunmuş, Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz diyerek bağımsızlığa olan sarsılmaz inancını tarihe kazımıştır. Bu olağanüstü zaferi şehrimize kazandırarak adımızı kahraman yapan Sütçü İmam, Aslan Bey, Rıdvan Hoca, Senem Ayşe ve ismini sayamadığımız nice kahramanlarımıza ve Maraş halkına destansı mücadelesi ve fedakarlığı için şükranlarımı sunuyorum. Onların manevi huzurunda tazimle eğiliyorum. Onların gösterdiği bu kahramanlık bugün de bize yol göstermekte, her zorluk karşısında daha güçlü durmamızı sağlayan en büyük ilham kaynağımız olmaktadır. 6 Şubat 2023'te yaşanan büyük deprem felaketiyle nice canımızı yitirdik. Şehrimiz maalesef ağır yaralar aldı. Geçmişte olduğu gibi atalarımızdan aldığımız ruhla Kahramanmaraş'ı hep birlikte inşa ediyoruz.
Bundan 105 yıl önce bu kadim şehir istiklali için gözünü kırpmadan can veren kahramanların destanına şahit olmuştu. İşte bugün de aynı ruhla, aynı inançla buradayız. Depremin açtığı yaralar, kayıplarımızın hüznü hala içimizi burkuyor. Ama biliyoruz ki bu şehrin evlatları yılmayanların, yıkılmayanların torunlarıdır. Biz Sütçü İmam'ın, Senem Ayşe'nin, Arslan Bey'in, Ali Sezai Efendi'nin torunlarıyız. Biz esareti değil, şerefi tercih edenlerin mirasçılarıyız.